NİĞDE'de hasadı devam eden domates tarlada 35 kuruşa zor alıcı buluyor. Domates üreticileri 75 kuruşa mal ettikleri domatesi 35 kuruşa sattıklarını söylediler. CHP Niğde İl Başkanı Erhan Adem ve Merkez İlçe Başkanı Kamil Davarcı Kızılca Köyü'nde domates üreticilerini ziyaret etti.
Tarım ürünlerinde Niğde'de ardı ardına patlaklar vermeye gelmeye devam ediyor. Patates sorun. Şimdi domatesde sorun var. 70 kuruşa mal ettiği bir ürünü domates çiftçisi 30 kuruşa, 35 kuruşa satamamakta. Tarım kredi kooperatifleri alım garantisi vermesine rağmen ortalıkta yok. Çiftçiyi yalnız bırakmışlardır. 4 tane salça fabrikasının emrine bırakmışlardır. Kişisel ikballeri, kişisel menfaatleri nasıl olursa, nasıl davranmak isterlerse salça fabrikaları o şekilde davranıp arkadaşlarımızı, çiftçilerimizi burada rezil etmektedirler. Tarım Bakanı'nın milli bir politikası yoktur. Yerli ve milli olmaktan söz ediyoruz. Bizim politikamız, tarım politikamız ne yerlidir ne de millidir. Hatta tarım politikamız hiç yoktur. Lütfen şu çiftçinin rezilliğini görün. 35 kuruşa, 70 kuruşa mal olan bir domates 35 kuruşa satılır mı? Emek hırsızlığıdır bu, yazıktır bu çiftçiye. Üretimi desteklememiz gerekirken üretimi engel olmaya çalışıyoruz ya. Yarın biz nereden salça bulacağız, nereden salça alacağız, domatesi kime vereceğiz, nasıl domates yetiştireceğiz? Bu çiftçi yarın bu parayı kazanamadığı zaman tekrar üretim yapacak mı? Alternatif ürün olsun, pancara alternatif olsun diye domates ekimini teşvik ettirdik biz bu memlekette. Daha çok Tarım Bakanlığı'nın şeyiyle ve Cumhurbaşkanı'nın her yere ekin demesiyle domatesi teşvik ettiler. Domates çiftçisi rezil bugün. Çiftçi para kazanmazsa üretim olmaz. Alan pahalı alır, üretici para kazanamaz. Yazık yani, ekonomimize yazık, her şeyimize yazık. Marketlerde poşetin tanesi 25 kuruşa satılırken domates çiftçiden 35 kuruşa, patates de çiftçiden yaklaşık 40 kuruşa alınmaktadır. Lütfen Tarım Bakanı ya görevinizi doğru yapın ya da görevinizi terk edin.
Köyde ilk domates, kavun, karpuz ekicilerinden biriyim. En büyük sorunumuz üretmiş olduğumuz ürünü satamıyoruz. Geçen yıl kavunun %70'i tarlada kaldı. Hiçbir örgütlülüğümüz yok. Domatesin devlette hiçbir kaydı yok, hiçbir desteklemesi yok. Ürettiğimiz ürünün bugün 35 kuruşa satıyoruz. Bunun %50'si, %60'ı tarlada kalacak. Satamayacağız ürünümüzü.
70 kuruşa domates üretiyorum. 35 kuruşa domates satamıyorum. Bu şekilde buluyorum. Ve rezil durumumuza bakın. Yani alıcı yok. Yalvararak mal satmaya çalışıyoruz. Kimimize çoğu da tüccarlar kandırıyor, çarpıyor.
Evet, 3 sene önceden 70 milyar param gitti. Ben daha paramı alacağım. Şu anda mal satmaya korkuyoruz. Ha, borçlar sıkıştı. Daha arkadaşımdan ben ürün aldım. Daha 1 milyar lira borcum var yani. Ödeyemiyorum arkadaş, ödeyemiyorum. Yok. Ama mal böyle ederse ödeyemiyorum. Ben gelecek sene ne ekerim ne ederim. Ondan sonra devlet bana bakmak mecburiyetinde kalacak. Çiftlerine sözleşmeli ürün almaya çalışıyor ama diyor alıyoruz. Ama ne zaman alacak? Bu ürün
Beklemez.
çekmezse, alınmazsa çöker. Tarlada ulur kalır. Ama adam diyor ki biz alacağız. Ne zaman alacağız? Benim ürünüm tarlada yanıp kül olduktan sonra alacaksa alsın. O zaman buyur alsın, tarlaya götürsün. Diyeceğim bu. Buna bir düzenleme yapılmazsa her gelen de domates eker. Arkadaş ben ekiyorum diyor. Ekiyorsun ama ek diyorum. Ek, ek. Ama nereye ekeyim? Neye ekeyim ya? Bunu ben 70 kuruşa mal edip de 350 kuruşa sattıktan sonra nereye ekeyim bunu? Aha çoluğum çocuğum rezil ya. Ne diyeyim yani? Bunu düzeltmezseniz olmaz.
Satalım ki altı olsun.
Rabia mikrofonu kapat.